Ayşegül, kuşlar ayağına mı geldi?
İkimizin de ayağına geldiler kuşlar.
Ayşe. Kız Ayşe. Ayşegül.
Ayşegül baba seni çağırıyor.
Bir bu- Ay ne güzel.
Ayşegül baba çağırıyor baba.
<laughs> Ravza Gül.
Ayşegül ne güzel değil mi?
Aferin kız.
Bak bak bak.
Ay bu ilk defa bu kadar yakın kuşlara.
Ay çok acıkmış bunlar.
İlk defa. Gel şunları da şöyle yapayım.
Kızım acıkmışlar ya bunlar. Allah'ım ya.
Bak şöyle Ayşegül'ü de oraya atalım. Ayşegül'e de gelin kuşlar.
Ay kuşlar. Kuşların karnı acıkmış. Ayşegül, Ravza Gül karnını doyuruyor kuşların.
Ayşegül ayağını mı yiyorlar?
Ay. Ay ne güzel.
Koltuğumu merak mı işte?
<laughs> Pantolonumu beğenmediniz mi?
Ne diyor? <laughs> Beğenmişlerdir kızım.
Hay Allah.
Ay ne güzel ya.
Neden? Böyle yapınca benim ayağıma geldi.
Gel gel. Ay, ayağıma çıktı.
Ay kuşlar.
Ay ay Ravza.
Anne ayağımın üstünde.
<laughs>
Kal, hiç hareket etme, hareket etme kızım.
Nasıl gibi ben hiç korkmuyorum, korkmuyorum ben.
Yok Ayşegül korkmuyor, sen de korkma. Ravza Gül ablası.
Tamam tamam.
Ay çok çok güzel.
Ay ne güzel. Ayağımı yiyor.
<laughs> Yavaş yavaş gelin.
Ravza.
<laughs> Dur biraz şöyle çekileyim ben. Gelsin de senin o tarafa doğru.
Ayşegül çıksınlar hayatım.
Aa.
Ay benimki de çıktı. Gel seninki de şöyle. Kız sen benim ayağımın üstüne çıktın.
Yine gözümüz yükseklerde.
Tamam tamam ben. Aa, ayağıma çıktı.
Ay bir tanesi
Onlara diyor ki korkutma.
korkut. <laughs> Ay çok
Gel
Bak hiç korkmuyorsun değil mi?
güzel kuşlar. Çok acıkmışlar bunlar.
Biraz çok çok atın. Bak bir sürü kuş geldi.
Atın, çok çok atın. Çok atın, hepsi gelsin.
Çok çok atın. Heh.
Hepsi hepsi gelsin gelsin şöyle.
Toplansınlar. Heh.
Ha bak sana da oy oy.
Belki yüzden.
Çok çok atın. Çok çok atın. Heh.
Ay. Kuş cenneti burası ya.
Şöyle çok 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 çok. Şöyle şöyle
Ay çok güzel.
O benim bu ayağıma çok güzel.
şöyle. Değil mi?
Ama sırtıma da.
Ay çok güzel ya.
Ay ne kadar güzeller.
Yaptım ya yaptım.
Ay ayağa takıldı. <laughs> Bir tanesi ayağa takıldı biliyor musun cırt cırtına.
Yapma mı?
Vallahi cırt cırtına takıldı kız.
Allah bunların hepsi ayaklarımızın üstüne çıkıyor bizim ya. Ay şaka mı
Benim
Ay.
ayağımın üstünde.
geldi.
<laughs>
Amin.
Ayağımın üstünde kuş ya.
Çok çok atın.
Ayağıma.
Çok çok.
Ay çok güzel vallahi ya.
Şöyle atayım. Bak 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 bak.
Ayağıma çıktı he.
Aa ayağına takıldı.
Yemin ederim benim ayağımda.
Nasıl kapı?
Gelin siz de yavrularım.
Anne senin yanına gelemeyeceğim.
Ne oldu yavrum? Hadi bakalım at.
Ayşegül gel buraya.
Gel gel kızım gel. Ay. Ay.
Verdi.
Kızlar gelemeyeceğim anne senin yanına.
Varlar ayakları. Ayşegül gel sen de ayağına gelsinler.
Ha?
Gel yanıma da ayaklarına gelsinler senin de.
Ya bak bak ya.
Ne var?
Bak, bak burada çok var, hadi gel.
Sana kaç para borcum var?
Bak.
Gel oraya da gidelim şimdi.
He?
Mevlüt lütfen. Mevlüt sakın.
Benimki bitiyor vallahi baba tutma.
<laughs> Bir tutma niyetim var. <laughs> Bir tutma niyetim var ama.
Kesin tutarsın da
Kaç?
Yapma.
tutma.
Ha? Bir niyetim var ya.
Ya anne. Gel şuraya da gelin bak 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 bak.
Efendim.
Gel şuraya geçelim.
Gel bakalım anne.
Ayşegül senin var mı daha?
Geliyorum.
Bak.
Oo senin var bayağı, benim bitti.
Benim var.
Gel gel bak buraya gelelim, buradakiler de gelsinler ayağına.
Anne.
Ravza şapkanı kapat anne.
Anne gelemeyeceğim senin yanına.
Tamam ya şimdi.
Karantina günlerinde kuş besliyoruz.
Ayşegül. Aynen öyle.
Sokağa çıkma yasağı var. Evet ama kuşların da karnı acıkmış.
Gel Ayşegül gel buraya. Karnı açlar ne yapalım?
Nasıl yapar mısın bana?
<laughs>
Gel aşkım.
Ayağımı Anne senin yanına gelemem ben.
Ayşegül bana biraz... Ay baba.
Mevlüt lütfen.
Aa, Ahmet yakaladı. <laughs>
Mevlüt.
Ay kuş.
Mevlüt yapma ya.
Yakaladım. Sev gel.
Hayır.
<laughs> Oo, gel. Salacağım kızım, salacağım.
Sal hadi baba.
Gel sen de sev gel.
Hayır.
Mevlüt lütfen bırakır mısın?
Bırakacağım ya, bırakmaz mıyım?
Hadi.
Ya hayır.
Koy.
Bırak baba.
Aa gel sen de.
Ya, ya bırak
Ay baba bırak
Gel öp öp öp.
bırak.
bırak hadi bırak.
Mevlüt tamam bırakır mısın?
Sen öpecek misin? Gel.
Ben hayır ben öpemem.
Öp.
Öpemem baba hadi. Bırak bırak.
Bir şey yok.
Oo.
Üç, iki,
Bir. Ay bırakıyorum. Bir, iki, üç.
iki, üç. Woohoo!
Oo. <laughs>
Çok güzel. Ayşegül bana biraz mama verir misin? Şöyle ben alayım abi.
İyi yakaladın sen de. Tebrik ediyorum.
Yaptın yine yapacağını.
Ay tamam.
Tebrik ediyorum. Sen de iyi yakaladın.
Evet gel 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 buraya gel buraya buraya buraya. Ayşegül gel sen de. Ayşegül gel buraya da ayaklarına gelsinler.
Yapalım mı? Bir beş liralık daha alayım mı ya? Karnı aç herhalde.
Ay alalım baba ya.